Şimdi seninle bir oyun oynayacağız ve beni beş saniye içerisinde bulmanı isteyeceğim. Ve beş saniyelik süren başladı. Bir saniye, ben orada gözüküyormuşum zaten. Ne haber? Nasılsın? İyi misin? Ben iyiyim. Evet, bugün Minecraft'ta köylülerin köyünü T N T ile yok edeceğiz. Aklıma başka bir içerik fikri gelmiyor yani. Ne yapabilirim ki? İçerik fikri bulmak gerçekten çok zor ama böyle bir video fikri geldi aklıma. Kapak fotoğrafından görmüştünüz zaten. Evet, videoya başlayacağız ama videoya geçmeden önce tabii ki de ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup like atacaksınız ve diğer videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri de açmayı unutmayın. Bunları zaten biliyorsunuz. Klasik YouTuber'lar böyle söyler. Evet, ben de alışkanlık olduğu için söylüyorum. Neyse, videoya geçeceğiz ama bunları yaptıysanız geçelim.
O zaman
Sabahtan beridir köylülerin köyünü bulmaya çalışıyorum ve sonunda buldum. Şuna da bir bakın. Evet, köylüler bitti. Şu görmüş olduğunuz köyü birazdan yok edeceğim. Şöyle son kez göstereyim. Vay be, şuna da bakın. Birazdan bu köy yok olacak. Birazdan bu atlar, hayvanlar, köylüler hepsi yok olacak arkadaşlar. Son kez şöyle size gösteriyorum bunları. Birazdan T N T ile hepsini yok edeceğim. Evet, burada bir tane köylü var. Merhaba köylü, birazdan senin şu tarlanı da yok edeceğim. Tarla da değil, ekinleri var, küçük bir yer. Evet, birazdan yok olacak. Yani boşuna onlara bakma. Şu görmüş olduğunuz köyü, şurada kuyu var sanırım. Evet, golem de var burada. Birazdan bunların hepsi yok olacak. Vay be, üzüldüm, acaba yok etmesem mi? Şaka şaka. Merhaba köylü, birazdan sizin bu köyü yok edeceğim. Bakın bakın. Bakın şurada yine köylüler var. Bakın birazdan ne oldu lan o köylüyü? Neyse, gelin kaçmayın bakın. Birazdan köyünüzü yok edeceğim. Hatta artık başlayalım mı bak. Senin köyünü birazdan yok edeceğim. Edemeyeceğimi düşünme. Birazdan köyün yok olacak. Evet, yavaştan köyü yok edeceğiz diyorum da bu T N T'leri yerleştirmek biraz uzun sürecek, bakar mısınız? Ama merak etmeyin, sizin için bütün bunların hepsini yapacağım. Çok uzun sürecek biliyorum. iki üç saat sürer bu. Bu videoyu hazırlamak zaten saatler sürer. Neyse, boş verin. Şu köyü yok etmek uzun sürecek çünkü köy biraz büyük, bakar mısınız? Bir de bunların hepsini tek bir seferde yok etmek istiyorum. Yani T N T'leri istediğim kadar yerleştirip bir anda patlatınca hepsinin yok olmasını istiyorum. Bilmiyorum, böyle bir fikir geldi aklıma. Bakalım izlenecek mi falan, neyse. Evet, burada domuzlar var. Yazık bunlara da. Evet, kaçın domuzlar, bence buradan kaçın. Bakın birazdan yok edeceğim sizi. Köylünün tarlasını da T N T ile kaplayalım. Bu T N T'leri öyle bir yerleştirmem lazım ki hepsi birbirine birleşip bir anda patlaması lazım. Ayrık olurlarsa patlamaz hepsi. Mesela şöyle bir uzunca oluşturalım. Şuradaki eve kadar bağlayalım. Bu yüzden bu kadar uzun sürecek. Ben bunu anlatıyorum işte. Şuradaki evden böyle gelmesi lazım. Evet, biraz zorlu bir video olacak ama yapacağım, merak etmeyin, yapacağım.
Evet, şu şekilde. Ama hepsinin böyle olması lazım. Yapacağım, yapacağım. Bakın burada bir sürü canlı var. Birazdan hepsi yok olacak. Büyük ihtimal oyun çökebilir. Umarım çökmez, o zaman videoyu alamam. Evet. O zaman ben devam edeyim. Bakın şöyle köyün yüzde kırkı falan T N T ile kaplı ama devam edeceğiz. Daha yüzde altmışlık bir kısım var. Evet, umarım bir T N T böyle patlamaz kendi kendine ya da bilmiyorum bir kıvılcım falan gelirse videoya alamam o sırada ve video bozulabilir. Umarım öyle bir şey olmaz. Neyse, devam edelim biz. Yerleştiremiyorum ya. Kasıyor oyun galiba. Evet, bunu yapmak biraz uzun sürecek. Evet, boşuna tarlana bakma. Tarlanı T N T ile kaplayıp patlatacağım. Tüm köyünüzü yok edeceğim sizin. Evet. Çok güzel. Hepsi birleşince, tüm köyü kaplayınca hepsini patlatacağım. Evet, şu T N T'leri iyice yerleştirelim. Köyün yüzde yetmişini T N T ile kapladım. Bakın şöyle kuş bakışı bir göstereyim size. Umarım hepsi birbirine birleşip patlayabilir. Tam emin değilim. Belki tamamı yok olmayabilir ama büyük bir kısmını yok edeceğime eminim yani. Evet, bakalım içerisinde köylüler var mı burada? Evet, burada yok. Bu ev biraz daha büyük. Burada var mı acaba? Burada olabilir de olmayabilir de. Yok galiba. Evet, burada köylü yok. Neyse, içeriye diye yerleştirelim öyle. Evet, şöyle her yere T N T yerleştirelim, evet. Yerleştir, yerleştir, yerleştir. Her yer T N T oldu bakın. Her yer. Yani tamamı olmasa da büyük bir kısmını yok edeceğime eminim. Şöyle her yere yerleştirelim. Artık patlama zamanı geldi mi acaba? Geldi diye düşünüyorum. Bakın tamamı neredeyse T N T ile kaplı. Evet. O zaman patlatalım artık ha. Hadi sırasıyla patlatalım artık şu köyü. Yok edelim. Umarım hepsi patlar. Lütfen patlasın hepsi. Evet, bakın köy yok oluyor. Köy yok oluyor şu an. Evet, bakın ben söylemiştim, hepsi birbirine birleşecek. Büyük ihtimal diğer taraf birleşmeyebilir ama bilmiyorum. Şu an oyun kasmaya başladı. Evet, köyün yarısını yok ettik şu anda. Şimdi diğer yarısında sıra. O oralar da patlıyor. Bir saniye, patlıyorlar, patlıyorlar. Köy yok oluyor şu an. Oyun fena halde kasıyor şu an.
Evet, köyü yok ettik. Şu anda köyü yok ettik. Köyün son durumu bu şekilde. Oyun çok kasıyor. Başka yerlere çevirip gidemeyeceğim. Ve köyün son hali bu şekilde. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın.